Ankara'da yaşayan Mustafa Özer, Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümlerinden mezun olduktan sonra ikinci üniversitesini Sosyoloji bölümü mezunu olarak tamamladı. Bunun üzerine altı ay yurt dışında dil eğitimi de aldı. En büyük hayali kaymakamlık olan Özer, bu hayali için girdiği sınavda mülakat aşamasında elenince memleketi Artvin'in Yusufeli ilçesine dönerek tarım ve hayvancılıkla uğraşmaya başladı. iki bin yirmi yılında on iki koyun alarak başladığı hayvancılık faaliyetlerinde dört yıl sonra sürüsünü yüz koyuna çıkardı. İlçeye bağlı Çevreli Köyü'ndeki iki bin yüz rakımlı Çamlıbel Yaylası'nda koyunlarını otlatan genç çoban, kaymakam olma hayalinden vazgeçmedi. Mustafa Özer hem sürüsünü otlatıyor hem de kaymakamlık sınavlarına hazırlıklarına devam ediyor.
Ee, otuz iki yaşındayım ben. Ankara doğumluyum. Ee, lisans mezunuyum. Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi mezunuyum. Aynı zamanda sosyoloji mezunuyum. Ee, altı ay kadar yurt dışında e, dil eğitimi de aldım aynı zamanda İngilizce üzerine. E, hayalim de kaymakam olmak vardı. E, fakat e, nasip değilmiş. E, bir memleket sevdasıyla e, köyüme döndüm. E, burada e, tarıma ve e, hayvancılığa e, aşıktım. iki bin on dokuz yılında önce traktörümü aldım. E, iki bin yirmi yılında da e, sadece on iki adet koyunla başladım. Bugün işte e, yüz civarında e, koyunla e, bölgemde e, tarım ve hayvancılığa devam etmekteyim.
Yok bizim daha yok güzelim benim. Yok bir tane.